Oyumuz Recep Tayyip Erdoğan asla yıkılmaz. Mansur Yavaş, Mansur Yavaş fark etmiyor bize kardeş. Kapat abi.
Tayyip'e veririm ben yine.
Neden Tayyip'e? O senin askerlik arkadaşın.
Ondan
Niye Tayyip diyorsun?
ne diyeyim ben? <laughs> Ne bileyim, ağzımı öyle açmış. Yani ondan başkasının yöneteceğini çok düşünmüyorum abi.
Evet, kafam karışık, hani hep şey derler mesela, gelen gideni aratır.
Adayım yok ama Zafer Partisi'ni desteklerim.
Ümit Özdağ.
Evet.
Mutlu muyum? Yani sayılır.
Umutlu musunuz peki?
Umutluyum ya. Ben ülkeden.
Ülkeden umutlu musunuz?
Ülkeden umutlu değilim maalesef. Yani
Rahatsız olduğunuz şeyler neler mesela?
rahatsız olduğum şeyler
Mesela ülkemizdeki sığınmacılardan rahatsız oluyor musunuz?
bazen, yani bazı durumlarda, her zaman değil. Çünkü hepsi aynı değil. Bazı kişiler çok farklı davranıyor.
Ne gibi?
Ya sarkıntılık diyelim, yani o tarz.
Rahatsız oluyorsun. Peki bir iktidar değişikliği görmek ister misiniz?
Yani aslında isterim ama daha farklı olacaksa.
Aklınızda biri var mı mesela?
Aklımda biri yok. Çünkü çok fazla takip de etmiyorum zaten.
Siyasetle ilgilenmiyorsunuz.
Yok, hayır.
Hayır.
Neden?
Bütülere kaldım.
Bütlere kaldın. Ders çalışmıyor musun?
Çalışmıyorum.
Niye?
Çünkü çok zor. Diş okuyorum. Çok zor.
Diş hekimliği yok.
Evet, buradan da gelmeyin diye şey yap.
Peki bir diş hekimi adayı olarak gel, ülkenin durumundan umutlu musun?
Hayır.
Niye?
E, çünkü her şey çok pahalı. Özellikle diş okumak çok pahalı.
Diş okumanın nesi pahalı?
E, e, evet, diş malzemeleri şeyle dolarla olduğu için çok pahalı.
Parafın mı pahalı? Dolar niye arttı sence bu kadar?
Bilmem. Yani biliyorum da söyleyemiyorum.
Bir iktidar değişikliği görmek ister misin?
Kesinlikle.
Kimi görmek istersin mesela?
Yani adayım yok ama Zafer Partisi'ni desteklerim.
Ümit Özdağ.
Evet.
Neden Ümit Özdağ'ı destekliyorsun?
Atatürk'ün çevresinde, onun ilkelerine uyarak, yani başka kesimlerden değil de direkt bir liderin, herkesin örnek aldığı liderin peşinden gidiyor. O yüzden.
Ümit Özdağ iktidara gelirsek bir yıl içinde mültecileri göndereceğini söyledi. Sence gitmeliler mi?
Kesinlikle.
Niye?
Abi sonuçta burası benim vatanım. Benim askerim orada şehit oluyorsa onların burada keyif çatmaya gerek yok. Mülteci sonuçta. Gelsin gitsin, hatta gelmesin bile. Suriyelisi, Afganlısı, Afrikalısı, şunu bunu hiçbir fark etmiyor bana. Hepsi gitsin.
Mutlu musunuz?
Değilim.
Neden?
<laughs> E, Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil, o yüzden. <laughs>
Türkiye'de yaşamak zorluklarını anlatır mısınız bize?
Ya ekonomik durum yani. Tamamen
Bu dolar.
ekonomik durumla alakalı yani, hani gerçekten e...
yirmi beş yaşındasın. Bir iktidar değişikliği görmek ister misin?
efendim?
İktidar değişikliği görmek ister misin?
Emin değilim. Yani şöyle e, söyleyeyim.
Kafan karışık mı?
E, evet, kafam karışık. Hani hep şey derler mesela, gelen gideni aratır. O yüzden dolayı öyle bir düşüncem var yani.
Yani bunu da aratanlar olabilir ya.
Olabilir gerçekten, hani memnun değiliz deyip hani değiştirdikleri zaman ya da bir şekilde oy birliğiyle değiştiği zaman daha kötüsü de gelebilir. Yani nerede diyebilir yani, hani o nerede o diğer iktidar diyebilir.
Mutlu musun?
Yok.
Niye?
Ekonomi çok kötü.
Ne kötü mesela? Dolar mı, akaryakıt zamları mı?
Akaryakıt her şey.
Peki neden oluyor bunlar sence?
Neden oldu belli yani. <laughs> Bunu söyleyeyim.
Ben bilmiyorum.
Yani ülkenin yönetim.
Kötü yönetim şekli.
Aynen.
Yanlış kararlardan.
Aynen öyle. Türkçeden çok Arapça falan konuşuyorlar yani.
O yüzden rahatsız.
Aynen öyle.
Peki sen on dokuz yaşında bir genç olarak bir iktidar değişikliği görmek ister misin?
İsterim.
Peki görmek istediğin biri var mı?
Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ. Neden Ümit Özdağ?
Yani Instagram'dan falan takip ediyorum.
Ümit Özdağ gençler çok beğeniyor bu arada.
Aynen.
Özellikle sizin yaşınızdakiler. Neden yani?
Hep Ümit Özdağ her şey. Yani ön plana çıkıyor. Mesela atıyorum mülteciler gitsin diyor. Ondan sonra C H P çıkıp Ümit Özdağ'ın taklidini yapıyor. Yani adam aslında muhalefet yönetiyor yani.
Yani Ümit Özdağ belirliyor diyorsun yani muhalefetin ne yapması gerektiğini.
Aynen.
Ümit Özdağ'ın sence adayı kim olmalı? Kendisi mi yoksa Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş olmalı diyeceğim de olmuyor.
Olmuyor.
Yani şu an iyiyim ama genelde değilim yani ülke açısından.
Öğrenci misin?
Evet.
Hangi bölüm?
Mütercim tercümanlık.
Peki gelecek görüyor musun bunda?
Evet.
Ülkede görüyor musun?
Hayır, kendim de görüyorum.
Mesela fırsatın olsa çıkar mısın?
Tabii. Her gencin istediği gibi yani özellikle onun için zaten dil bölümü seçtim. Yani tercümanlığı Türkiye'de yapacaksam yurt dışında da aynı şekilde tercümanlık yapabilirim.
Peki bu Türkiye neden bu kadar umutsuzluk veriyor sana?
Neden? Yani <laughs> yönetim şeklinde işte. Evet.
Değişmesini istiyor musun?
Tabii.
Peki istediğin biri var mı?
Ee, Mansur Yavaş.
Parti olarak?
Parti olarak e,
Zafer Partisi mi yoksa direkt Mansur Yavaş bağımsız olarak?
bağımsız olarak Mansur Yavaş tabii daha iyi olur ama e, parti olarak tabii e, C H P ile daha mümkün olması.
Peki sen bu e, sığınmacıların ülkelerinden <laughs> ülkeden gönderilmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Yani gitmeleri lazım, zaten bayramda gidiyorlar. Yani normalde de bayramda gidebiliyorlarsa normalde de gitsinler yani.
Bayramda gidebiliyorlarsa
Her şey daha pahalı olmaya başladı artık demişler. Yaşam zorlaşmaya başladı demişler. Biz ülkemize geri dönmek istiyoruz demişler.
Türkiye'yi beğenmiyorlar yani.
Artık burayı da beğenmiyorlar yani. Demek daha iyi sürüyor. Hatta bazıları şey diyor. Mesela Jahrein falan son zamanlarda Suriye'ye gidip bakacağım falan demeye başladı. Yani kimi de Suriye'den böyle videolar atıyorlar. Herkes böyle sokakta parti yapıyor, takılıyorlar. Yani buradakiler öyle değil. Buradakiler daha böyle yobaz şey insanlar yani.
Bunları bize mi itelediler acaba?
Kötülerini bize vermişler.
Yok değilim.
Niye değilsin?
Ekonomiden dolayı. <laughs>
Niye mesela e, doların artması mı, akaryakıt zamları mı?
E, hepsi artıyor, sadece doğalgaz ve yani e, yakıt ve bahsettiğin şeyler tek artmıyor. Her şey artıyor.
Her şey artıyor.
O yüzden
Ne bunun sorumlusu sence?
e, başımızdaki
Peki ülkemizdeki mülteciler sence bir sorun mu?
bence evet.
Neden?
E, ya zaten Twitter'a gündem olan şeyleri görüyorsunuz. Pislikleri falan filan. Hem o açıdan hem de onlara ayrılan avantajlar. Mesela biz buranın yerlisiyiz, Türküz falan ama onlar yabancı olduğu halde daha çok avantajlı.
Avantaj. Peki son soru, yirmi yaşında biri olarak Cumhurbaşkanı olarak görmek istediğin biri var mı?
Mansur Yavaş.
Mutlu değilim ya kardeşim.
Neden?
Bazen mutluyuz, bazen mutsuz olabiliyoruz hayat şartlarına göre yani.
Ülkenin ekonomisini nasıl görüyorsun?
Ülkenin ekonomisi nanay. Kötü yani. Çok.
Akaryakıt zamları, akaryakıt zamları seni etkiliyor mu?
Bunları zaten konuşmaya gerek yok. Hepimizi etkiliyor. Zaten akaryakıtta her şey akaryakıt üzerine zaten. Arabamız, gidişimiz, gelişimiz. O yüzden çok kötü etkilendik yani.
Peki sence bunların sebebi kim? Sebebi ne?
Bunların sebebi yani ülkeyi yönetmek yani. Evet.
Peki sen bir iktidar değişikliği ister misin?
İsterim tabii ki.
Kimi görmek istersin?
Vallahi öyle kafamda birisi yok ama e, iyi birisini görmek isteriz tabii.
Son sorum, ülkemizdeki sığınmacılar gitsin mi sence?
Gitsin kardeşim.
Niye?
Kardeşim biz kendimizle uğraşamıyoruz. Bir de onlarla uğraşamayız ya.
Ya ben siyaset soruyorum ama. Ve İktidar değişikliği ister misin?
Siyaset. İktidar değişikliği istemem abi. Niye isteyeyim ki ya?
Niye?
Böyle iyi abi, hayat iyi böyle.
Seviyor musun bu iktidarı?
Seviyorum. Güzel insan.
Kim güzel?
Recep Tayyip Erdoğan.
Seviyorsun ya.
<laughs> Aynen abi.
Sevgini, sevgini kameraya söyler misin?
Oyumuz Recep Tayyip Erdoğan asla yıkılmaz. Mansur Yavaş, Mansur Yavaş fark etmiyor bize kardeş. Kapat abi.